Merhaba, yeni bir Doğru Tercih programı ile karşınızdayız. Adayların bekleyişi sona erdi ve Ö S S sonuçları dakikalar önce açıklandı. Şimdi adaylar için tercih dönemi başlıyor ve bu dönemde biz de eğitim uzmanı Sadık Gültekin ve konuklarımızla adaylara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugünkü konuğumuz Işık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sıddık Yarman. Hoş geldiniz efendim. Konuklarımıza dönmeden önce hemen bize ulaşabileceğiniz internet adreslerini ve numaraları verelim. Cep telefonlarından S M S ile bize ulaşmak için O S S yazıp boşluk bıraktıktan sonra sorunuzu yazarak yetmiş yedi ona göndermeniz gerekiyor. Bize ulaşabileceğiniz telefon numarası sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz beş kırk otuz beş, faks numarası ise sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz beş çift sıfır otuz beş. Bize ayrıca doğru tercih at n t v nokta com nokta t r e-mail adresinden ve N T V M S N B C haber portalından ulaşabilirsiniz. Evet, tekrar hoş geldiniz. Ee, şimdi öğrencilerin tercih yapabileceği çok sayıda vakıf üniversitesi var. Ee, Işık Üniversitesi'nin özelliği nedir? Neden tercih etsinler öğrenciler Işık Üniversitesi'ni?
Evet, çok zor bir soru. Ben önce öğrencilere derin bir nefes almalarını e, e, söylüyorum. Gözleri aydın olsun. Artık o büyük yarışın sonunda puanlar ellerine bugün geçiyor. E, e, mutlulukla, e, sakin kafayla düşünme dönemine girecekler. Şimdi <clears throat> Işık Üniversitesi tabii e, eğitim hayatında sekizinci senesini doldurdu. beş tane mezununu verdi. E, Türkiye'de de çok seçenek var. yetmiş yedi tane üniversite var. E, bunlardan yaklaşık yirmi beş tanesi vakıf üniversitesi, yeni açılanlar da var e, bu sene. E, dolayısıyla e, güzel seçeneklerle karşı karşıya kalacaklar. Vakıf üniversiteleri Türkiye'ye yeni bir boyut kazandırdı. Işık Üniversitesi olarak e, biz e, vizyonumuz şöyle. E, üniversite eğitimi yapıcı, yaratıcı, üretken gençleri hedeflemeli. E, dolayısıyla araştırmaya ağırlık vermeli. Işık Üniversitesi daha kuruluşunda araştırmayı ön plana alan, e, seçmiş olduğu konularda uzmanlaşmış, e, az fakat öz çalışmalar yapan e, bir üniversite. E, genelde bizi öğrenciler butik üniversite diye isimlendiriyorlar. Üç tane temel fakültemiz var. Bunlardan bir tanesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, diğeri Mühendislik Fakültesi, e, üçüncü fakültemiz de Fen Edebiyat Fakültesi, temel bilimleri işliyoruz. Şimdi bu üç fakülte içerisinde de öğrenciler daha girdiği günden itibaren seçilmiş konularda araştırma projeleriyle çalışmalara başlıyorlar. Tabii ki eğitim dilimiz İngilizce. İki kampüsümüz var, Maslak'ta ve Şile'de. Maslak kampüsü şehir merkezi, İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz orada. Ee, e, İktisat bölümü, Uluslararası İlişkiler bölümü ve en eski bölümümüz İşletme bölümü Maslak'ta. Ee, Fen Edebiyat Fakültesi ile Mühendislik Fakültesi de Şile'de. Şimdi bu e, fakültelerimizde Mühendislik Fakültesinde e, elektronik bölümü Endüstri Mühendisliği bölümü ve Bilgisayar Mühendisliği bölümleri var. Üç tane mühendislik alanı var. Bunların da içerisinde konuları seçiyoruz. İşte İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin bölümlerini saymıştım. E, İktisat bölümünde e, gerçekten güncel iktisat konuları seçilmiş. O konularda araştırma yapılıyor. Bölgesel e, iktisat konuları ele alınıyor. Örneğin e, Orta Doğu'da daha fonksiyonel ekonomik ilişkiler nasıl olmalıdır? Küresel ve bölgesel ekonomik fırsatlarımız nedir? Türkiye'de ulusal endüstriyel kümeler nedir? Clusterlar e, diyoruz bunlara. Bu uzmanlık alanları bölgesel olarak nasıl olmalıdır? E, e, çağdaş işletme eğitimi nasıl olmalıdır? O da bir araştırma konusu. Yüksek risk, yüksek e, e, gelir kazanç yön, e, yönetimleri nasıl yapılmalıdır? Türkiye'de bankacılığın sorunları nedir? Gerçekten I M F'e bağlı banka politikaları Türkiye'yi düzlüğe çıkartabilir mi? Gibi konuları İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde işliyoruz. Uluslararası İlişkiler bölümünde ayağı yere basan, güncel konu olan Avrupa Birliği ilişkileri e, gündemde. Şimdi Mühendislik Fakültesini ele alacak olursak, elektronik mühendisliğinde iki tane temel konuda uzmanlaşmışız. Eğer öğrenciler haberleşme mühendisi, elektronik haberleşme mühendisi olmak istiyorlarsa, eğer öğrenciler e, ses işaretleri gibi, e, resim gibi, e, biyomedikal işaretler gibi işaretleri işlemek istiyorlarsa, e, güncel e, kontemporer elektronik haberleşme sistemleriyle iç içe olmak istiyorlarsa Işık Üniversitesi'ni seçecekler. Bu konularda fevkalade güzel altyapı yatırımlarımız var, laboratuvarlarımız var. E, bilgisayar mühendisliğinde keza e, güncel yazılım teknolojileri konuları, veri bankaları konu, e, konuları işleniyor. Algoritmik structure'lar e, işleniyor. Yani bir programı nasıl yazarsınız vesaire gibi konular. Endüstri mühendisliği çok ilginç. İşletme, elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve enformasyon teknolojilerinin tam ara kesitine oturmuş durumda. E, yani burada biz daha ziyade soft, e, yumuşak, yazılıma bağlı, bilgiye e, bağlı endüstri mühendisliği konularında e, çalışmalar yapıyoruz.
Yani araştırmaya meraklı, yetenekli öğrenciler için çok imkan var.
Kesinlikle çok çok imkanlar var. E, onları da e, zaman içerisinde detaylandıracağım.
Ee, şimdi birkaç soru e, alalım e, isterseniz. Şimdi en heyecanlı döneme geldik.
Evet, <laughs> tercih aşamasına geldik.
E, bugün sonuçların açıklanmasıyla birlikte. E, şimdi en çok gelen iki tane soru var. Birincisi, tercih formu gelmeyenler ne yapmalı?
Hı hı. Şimdi tercih formu gelmeyenler ne yapmalı? Ee, e, bugün çarşamba. Cuma'ya kadar beklesinler bence. Ee, gelmediği takdirde e, pazartesi günü ya kendileri yahut da Ankara'da bir yakınları varsa onun aracılığıyla e, Ö S Y M'den Ankara'dan e, bunu edinebilirler. E, ama Cuma'ya kadar beklesinler.
Şimdi tercihlerle ilgili tabii tercih sırasıyla ilgili çok sayıda soru var.
Hı hı.
E, puanları büyükten küçüğe sıralamak mı gerekir diye bunu yanıtladık ama <laughs> tekrar tekrar bu sorular geliyor.
Şimdi önce şunu söyleyeyim. E, şu konuda bir belirsizlik vardı. Kılavuzda o belirtilmiyor. Geçen e, sene ve geçtiğimiz senelerde o e, belirtilmişti. E, işte iki yıllıklardan kaç tane yapılacak?
Hı hı.
Sabah Ö S Y M ile tekrar görüştüm. E, bakın e, normal lise öğrencileri iki yıllık bölümleri bu sene tercih edebiliyorlar. Ek yerleştirmeye kalmadan yapılan değişikliklerden biri oydu. Fakat sanıldığı gibi on sekiz artı altı şeklinde olmayacak bu. Yani olmayabilir. Yani on iki e, dört yıllık, on iki tane iki yıllık yazabilir. Ne bileyim on sekizi altı yazabilir. on dördü on yazabilir. Bu tamamen kendi tercihine kalmış bir olay. on sekiz artı altı şeklinde olacak diye bir kural yok. Önce bu bir. İkincisi, tercihler nasıl yapılacak? Elimizde bir puanımız var. E tabii ki bu puanın üstünden başlamalıyız ama hep şu sorulur. Ne kadar üstünden başlayalım? Ne kadarın tarifi yoktur. Nereyi istiyorsan o kadardır. Oradan başlayacaktır.
Bu bir dezavantaj yaratmıyor değil mi?
Hayır, yaratmıyor.
Kesinlikle.
E, şunu çok iyi bilsinler. Hani diyelim ki Heves bir tercihi ikinci sırada yazdı. Sadık da bir tercihi altıncı sırada yazdı. Heves Sadık'tan daha avantajlıdır sonucu çıkmaz. Sadece şu sonuç çıkar. Heves o bölümü Sadık'ın tercihinden daha çok istiyor. Ön sırada istiyor. İkinci sırada istiyor. Sadıksa altıncı tercih olarak istiyor. Bu bunu ilgilendirir. Kimin puanı büyükse ve kaçıncı sırada yazarsa yazsın hiç fark etmez. Puanı yüksek olanın her zaman avantajı var, önceliği vardır. Buradaki kural bu.
Peki sıralamalar ama puanlara göre yapılacak tabii ki. Bu taban puanlar nasıl oluşuyor?
Evet. Şimdi e, taban puanlar e, şöyle oluşuyor. Diyelim ki e, Işık Üniversitesi'nin herhangi bir bölümünü alalım. E, işletme bölümünü alalım. Türkiye'de Işık Üniversitesi'nin işletme bölümünü tercih eden tüm adaylar, diyelim ki yüz bin kişi tercih etti. yüz bin kişi Işık Üniversitesi işletme çatısı altında büyük puandan küçük puana doğru sıralanıyorlar. Buranın kontenjanı diyelim ki burssuz bölümünden bahsediyoruz. otuz mudur kontenjanı? Diyelim ki otuz. otuzuncu öğrencide çizgi çekilir. İşte taban puan dediğimiz otuzuncu öğrencinin oraya yerleşen otuzuncu öğrencinin puanıdır.
Hı hı. Peki e, Serap Arslan bir soru sormuş. Tercih yaparken yüzdelik dilimi nasıl kullanmalıyız diye sormuş.
Ha şimdi daha önceki programlarımızda e, dile getirdik. Ben size Heves Hanım da diyebilirim, ben size Sayın e, Atasoy da diyebilirim. Ha, ikisi aynı şeydir. E, yüzdelik dilimle e, şeyler, taban puanlar e, aynı olayı farklı biçimde dile getiren unsurlardır. Şimdi elimizde taban puanları olduğuna göre, elimizde kendi puanımız da olduğuna göre artık e, puanlara göre de tercih yapabiliriz veya yüzdelik dilimi de, çünkü E, gelecek olan e, sınav sonuç belgesinde adayın e, kaçıncı sırada olduğu, işte yüzdelik dilimi de yazıyor. Buradaki bölümlerin de yüzdelik dilimler var. E, iki, iki şekilde de rahatlıkla yapılabilir.
Peki Şile Kampüsü'ne gelmek istiyorum ben.
Evet.
Şile Kampüsü'nde hangi bölümler var? Maslak Kampüsü'nde hangi bölümler var? Bir de Şile Kampüsü bir şehir görünümünde.
Evet.
Ne gibi imkanlar var öğrenciler için?
Işık Kent, bilim kenti.
Evet.
Evet, o bizim göz bebeğimiz. E, Şile Kampüsü'nde iki temel fakültemiz var. Mühendislik Fakültesi ile Fen Edebiyat Fakültesi geçen yıl Şile Kampüsü'nde eğitime başladılar. Onların hazırlık sınıfları da Şile Kampüsü'nde. Dolayısıyla bu sene e, üniversitemize gelecek Mühendislik Fakültesi öğrencileriyle Fen Edebiyat Fakültesi öğrencileri Şile Kampüsü'ne girecekler. Şimdi Fen Edebiyat Fakültesi'nde bizim şu bölümlerimiz var. Matematik bölümü. E, burada on <clears throat> burslu, on ücretli öğrenci alıyoruz. E, e, matematik mühendisliği bölümüne. Matematik mühendisliği de fevkalade önemli bir e, e, bölümdür.
Nedir farkı matematikle matematik mühendisliğinin?
Şimdi matematik mühendisliği bölümü aslında matematiğin güncel hayata uygulanan e, şeklidir. Günlük e, bütün olaylarda matematiği kullanabilirsiniz, sistemleri modellersiniz. E, bankacılık sektöründe, sigortacılık sektöründe, e, e, iş dünyasında herhangi bir yere gittiğiniz zaman mutlaka karşınıza rakamlar çıkacaktır. Bunları formüllere oturtacaksınızdır. Onların e, genel gidişine bakarak e, bir dağılımını çıkartacaksınızdır. E, dolayısıyla istatistik veriler toplayacaksınız, onları modelleyeceksiniz. Dolayısıyla matematikçiler, matematik mühendisleri güncel hayatta her türlü problem çözücü kişi olarak yetiştiriliyorlar.
Problem çözücü. Hı hı.
Bunların bilgisayar altyapıları da fevkalade kuvvetli. Yazılım geliştirmesini biliyorlar, algoritmik yapıları biliyorlar. Her tarafa girebilirler. Bunların e, biz on e, ücretli, on e, e, burslu olmak üzere e, tasnif ettik. E, kazandıkları zaman işsiz kalma imkanları mümkün değil, yok. Fizik bölümü daha temel, e, e, daha desteklenmesi gereken bir e, bölüm olduğu için onun tamamen e, burslu öğrencilerle e, donatıyoruz. E, fizik bölümünde de öğrencilerimiz yine güncel konular üzerine çalışıyorlar, araştırmalar yapıyorlar. Örneğin nano yapılar. Nano demek milimetrenin milyarda biri demek. Kılcal büyüklükte, saç telinden daha ince olan yapılar. E, e, bu fevkalade önemli. Yarı iletken teknolojisi, elektronik e, mühendisliğinin yapı taşlarını e, e, oluşturuyor. E, o konularda çalışmalar yapıyorlar.
Hı hı.
Radyoaktif yöntemlerle Türkiye'de ayağa basan çalışma, tarihi eserlerin yaşlarının tespiti gibi araştırmalar var. Avrupa Birliği projeleri var fizik bölümümüzün. Arkadaşlar e, oraya da iştirak ediyorlar. Kuantum fiziği, relativite teorisi gibi konulara da ağırlık veriyoruz. Bu konuda çok ciddi araştırmalarımız var. Fen Edebiyat Fakültesi'nin üçüncü bölümü enformasyon teknolojileri. Bu bir temel bilim değil.
Evet.
Bilgisayar bilimlerinin çok daha uygulamalı şekli.
Neden Fen Edebiyat Fakültesi'nde?
Neden Fen Edebiyat Fakültesi'nde? Çünkü <clears throat> bilgisayar mühendisliğinde yoğun matematik var. Bilgisayar mühendisliğinde yazılım teknolojileri geliştirme var. Oysa e, enformasyon teknolojileri matematik mühendisliği gibi bilgisayar bilimlerinin bir uygulaması.
E, o bakımdan biz bunu Fen Edebiyat Fakültesi'ne taşıdık. Onun altında Management Information System, yani yönetim bilişim sistemleri bölümümüz de var. Bu bilgisayarı iş hayatında kullanmak üzere, güncel hayatta kullanmak üzere hazır detaylı kompütür paketlerini yine iş hayatına taşımak üzere kurulmuş bir bölüm. E, burada daha az matematik, daha az yazılım mühendisliği e, ama daha çok kullanım, e, bilgisayar kullanımı yer alıyor. Bu arkadaşlarımız e, şirketlerde, iş çevrelerinde veya e, büyük kurumlarda bilgisayar merkezlerinde, Data Processing Center, bilgi veri işleme merkezlerinde e, görev alabilecekler. Veri e, ağları, e, bilgisayar ağları konularında, mobil iletişim sistemlerinde fevkalade uzman olacaklar. Ayrıca işletmenin güncel konularıyla, yönetim bilimleriyle, e, makroekonomik konularla da e, donanıyorlar. Pazarlama teknikleriyle donanıyorlar. Bunlar çok amaçlı bilgisayar kullanan, e, e, bilgisayar e, uygulamalarına hakim elemanlar oluyorlar. Yönetim bilişim sistemlerinde de e, keza yönetimde bilgisayarı, bilgisayar destekli yönetim nasıl olacak? Elektronik ticaret sistemleri ki enformasyon teknolojileri de aralarında fevkalade ciddi bir ara kesit var. Endüstri mühendisliği işletme bölümü bilgisayar mühendisliği ve I T arasında cuk oturan bir bölüm e, yönetim bilişim sistemleri. Zaten günümüzde artık her şey, her şey bilgisayarla çözülüyor. Bilgiye bağlı. E, dolayısıyla <clears throat> bu bölümde özellikle elektronik ticaret, elektronik iş, bilgisayar destekli işletme, bilgisayar destekli yönetim, karar verme teknikleri, her şeyi otomatik olarak bilgisayarlardan çıkartacak elemanları yetiştiriyoruz.
Okurken e, araştırmaya çok ağırlık verebiliyor öğrenciler. Peki mezun olduktan sonra e, iş bulabiliyorlar mı? Siz sanıyorum beşinci mezunlarınızı verdiniz bu sene.
Valla evvelsi akşam mezunlarımızın e, e, Esma Sultan Yalısı'ndaki balosundaydım.
Nasıl mezunların durumu?
Yanımda çok cici çocuklar oturuyorlardı. Yeni mezun oldular. Hocam ben daha öğrenciyken çalışıyordum dedi. Hayretler içerisinde kaldım. Daha önce benzeri konularla karşılaştım. İşletme bölümü mezunumuz, enformasyon teknolojileri bölümü mezunlarımız, elektronik bilgisayar mühendisliği bölümü mezunları. Ee, gerçekten ışık matematik mezunları keza öyle, fizik mezunları. Tabii fizik daha temel bilimler konularına giriyor. Ee, Işık Üniversitesi'nin öğrencileri iş bulmakta gerçekten zorlanmıyorlar. Bunun sebebi Işık Üniversitesi'ndeki eğitim ayakları yere basan, güncel konulara dönük, e, memleketimizin ve dünyadaki e, konuların e, ön, önünde gelen e, alanları kapsıyor. Dolayısıyla güncel bilgilerle donanıyorlar. Çocuklar projelerini yaparken, bitirme tezlerini yaparken daha e, endüstrinin sorunlarını çözüyorlar.
Peki hangi alanlarda çalışıyorlar genelde?
Şimdi elektronik mühendisleri e, tabii ki haberleşme şirketlerinde çalışıyor yoğun olarak. Bilgisayar mühendisleri Süper Online, İksir, e, bankalarda e, fevkalade kolay iş buluyorlar. Bilgisayar uygulamalarında. Aynı zamanda onlar da haberleşme firmalarında e, görev alıyorlar. Turkcell'de, Telsim'de, Netaş'ta, E, e, Alcatel'de fevkalade e, donanımlı öğrencilerimiz var. Bu önde gelen sistemde, I B M'de, e, önde gelen holdinglerde e, e, hepsinin isimlerini tadat etmem mümkün değil. E, e, bu görev alıyorlar. İşletme mezunlarımız e, sigorta sektöründe, e, banka sektöründe, e, e, N T V'de, Doğuş grubunda, e, e, Koç Holding'de, Eczacıbaşı'nda e, fevkalade güzel iş imkanları bulabiliyorlar. E, birçok sektörde tabii e, buluyorlar. Enformasyon teknolojileri yurt içinde ve yurt dışında kapış kapış gidiyorlar. Özellikle yurt dışına gönderdiğimiz öğrenciler var. İngiltere'de, Almanya'da daha gider gitmez e, yönetici konumunda başlıyorlar. Küçük departmanların yöneticisi konumunda başlıyorlar. E, Amerika Birleşik Devletleri'ne, İngiltere'ye, Avrupa'ya, Fransa'ya gönderdiğimiz çok öğrencilerimiz var. Orada yüksek lisans ve doktora çalışmalarına başladılar. E, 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 bu sene ilk defa matematik ve fizik e, mezunlarımızı verdik. E, matematik mezunlarımız e, kimisi master, e, doktora çalışması yapmak istiyor. Bir bölüm öğrencimiz e, pedagoji formasyonu alıp e, öğretmen olmak e, niyetinde. Biz tabii ki kendilerini destekleyeceğiz. Çünkü F Z Mektepleri Vakfı, Işık Okulları biliyorsunuz İstanbul'un üç temel e, bölgesinde yayılmış vaziyette. Nişantaşı, Teşvikiye, Maslak, Ayazağa, e, e, bir de Erenköy'de e, kampüsümüz var, Güneş kampüsümüz. E, <clears throat> bizim de hocaya ihtiyaçlarımız var. E, tabii ki e, fizik ve matematik hocalarımızı kendimizde e, yetiştirebilecek noktaya gelmiş e, oluyoruz.
Peki birkaç soru daha yanıtlayalım derseniz. Ee, Aydın Yetkin bir soru sormuş. Meslek Yüksekokulu'nda okuyan bir adayın açık öğretim lisans programlarından herhangi birine kayıt yaptırıp ikisini de birden okuması mümkün mü?
Şimdi e, şu var, e, yani aday e, açık öğretim fakültesi olduğu takdirde ama farklı bir alanda olduğu takdirde okuması mümkün. Ancak onun haricinde e, iki e, artı dört olsun yahut da dört artı dört olsun, ne olursa olsun iki tane örgün öğretim kurumunda okuyabilmesi, kayıt yaptırabilmesi mümkün değildir. Ama açık öğretim fakültesi evet, farklı alanda olmak koşuluyla. Evet.
Ee, Ayşe Tunç bir soru sormuş. Hangi üniversitelerin diploması yurt dışında tam anlamıyla tanınıyor? Yurt dışında geçerli olan üniversiteler hangileridir demiş.
Ha şimdi bu bu soru çok soruluyor ama bu soru yanlış. Bu soru yanlış. Bakın e, Türkiye Cumhuriyeti Yükseköğretim Kurulu'nun tanıdığı şu kılavuzdaki tüm üniversiteler A'dan Z'ye hepsi yurt dışında diploması geçerli olan, tanınan üniversitelerdir. Yani Kıbrıs da bunun dahilindedir, vakıf üniversiteleri de, devlet üniversiteleri de. Fakat e, yanlış e, anlaşılan konu şudur. Evet, tanınabilir ama kredileri, dersleri e, uyumlu mudur? O ayrı bir konudur. E, diyelim ki Amerika'da e, aday yüksek öğrenimine e, devam etmek istiyor veya yüksek lisansa gitmek istiyor veyahut da lisansa or- orada devam edecek. Önemli olan üniversitenin diplomasından çok, evet hepsi tanınıyor. Aldığı derslerin oradaki müfredatla uyumudur.
Evet.
Peki son olarak
Allah bu soruya ben de bir cevap verebilir miyim? Bir açıklama sevgili Sağda.
çok kısa zamanımız kaldı.
Evet.
Ben e, bursları sormak istiyorum size çünkü o konuda çok soru var.
Tabii tabii.
Ee, Işık Üniversitesi'nin verdiği bursları, öğrencilerin kaçta kaçının burslu olduğunu anlatabilir misiniz bize?
Işık Üniversitesi'nin öğrencilerinin yüzde yirmisi burslu okuyor.
Hı hı.
E, iki tür bursumuz var. Bir, Ö S Y M ile beraber üniversitemize giren, e, burslu bölümleri seçen öğrencilerimizin almış olduğu eğitim e, bursları.
Hı hı.
Diğeri, üniversitemize ücretli girip de üniversitemizde göstermiş olduğu yüksek başarıya bağlı olarak e, kendilerine verilen burslar. Bu burslar başarı bursları, spordaki başarılarının bursları, milli sporcularımıza da ayrıca vermiş olduğumuz burslar var.
Hı hı.
E, onları e, e, o şekilde tasnif etmek mümkün. Şimdi üniversitemize girişte iki tür bursumuz var. Bir üstün başarı bursu, bu yüzde yüz eğitim ücretini kapsıyor. Diğer burs başarı bursu, bu da yüzde elli eğitim ücretini kapsıyor.
Hı hı.
Ee, üniversitemize ücretli girdikten sonra e, başarı gösteren, üstün başarı gösteren öğrencilerimizin de not ortalamalarına bakılarak e, ve kişisel durumlarına bakılarak, üniversitedeki sosyal kültürel aktivitelerine de bakılarak, e, e, öğrencileriyle olan ilişkilerine de bakılarak e, e, bursları e, verebiliyoruz.
Hı hı.
Bunlar da e, yüzde elli, yüzde yetmiş beş, yüzde yüz e, burslu e, öğrenciler olabiliyor. Ayrıca üniversitemizde öğrenciler çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, biz buna ihtiyaç bursu diyoruz. Çalışan öğrencilerimize de çalıştıkları e, süreler için saat başına ücret ödüyoruz. E, o da e, işte yaklaşık geçtiğimiz yıl iki milyon lira mertebesindeydi.
Hı hı. Peki kısa olarak yurt imkanlarını da anlatır mısınız? Şile kampüsünde çok sayıda öğrenci kalıyor sanırım.
Şimdi Şile'de tabii e, iki yüz kapasiteli bir e, öğrenci yurdumuz var.
Hı hı.
E, e, öğrencilerimizin geçtiğimiz yıl yüzde altmış beşi yurtlarda kalıyordu. Aslında yurtlarda kalmak çok avantajlı. Çünkü her şey ekmek elden su gölden diyebiliriz. Hemen yemekhane yanında, kafeterya yanında, e, mini market orada, e, bilgisayar olanakları vesaire.
Hı hı.
Ayrıca Şile'deki öğrenciler Şile'de şehir merkezinde ev kiralayabiliyorlar.
Evet.
Maslak öğrencilerimiz İstanbul Teknik Üniversitesi'nin öğrenci yurtlarından yararlanabiliyor. İstanbul Teknik Üniversitesi ile e, bir anlaşmamız vardı.
Hı hı.
E, zannediyorum Işık Üniversitesi'nden başka da İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Maslak'taki yurtlarından e, yararlanmıyor.
Hı hı.
E, yine yakında e, Bahçeköy'de bir öğrenci yurdu var.
Hı hı.
Oradan da yararlanma imkanlarımız var.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Doğru Tercih'ten bugünlük de bu kadar. Ee, yarından itibaren tercih rehberliği de yapacağız sizler için ee, Sadık Gültekin'le birlikte.
Şimdi, hı hı.
Ee, bunun için bize adınızı, soyadınızı, ilinizi, puanlarınızı, alanınızı ve okul türünüzü göndermeniz gerekiyor. Bize ulaşmak için sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz beş kırk otuz beş numaralı telefondan arayabilir ya da doğru tercih et n t v nokta com nokta t r adresine mail gönderebilirsiniz. S M S yoluyla yetmiş yedi ondan kısa mesaj göndermek için sorunuzun ya da tercih bilgilerinizin başına O S S yazmanız gerekiyor.
E, nasıl yardım edeceğiz öğrencilere hatırlatalım.
Bir de e, bir de şöyle yüz yüze de yardımcı olacağız öğrencilerimize.
Hı hı.
Bu üçüncü senemiz olacak. Bu akşamdan itibaren biz tercihleri yapmaya başlıyoruz. Adaylarımız geliyorlar, tercihlerini e, getiriyorlar velileriyle birlikte e, tercihlerine yardımcı oluyoruz. Her akşam bir üniversitede olacağız. E, öğrencilerimizi, velilerimizi üniversitelerde ağırlayacağız. O akademik kutsal çatılarda. E, bu akşam Doğuş Üniversitesi'nde olacağız. Saat yirmide başlayacağız. Akşam sabah saat beşe kadar e, Doğuş Üniversitesi'nde olacağız. Randevu almanız için sıfır iki yüz on altı üç yüz yirmi yedi on bir sıfır dört sıfır iki yüz on altı üç yüz yirmi yedi on bir sıfır dört bu akşam Doğuş'tayız. Görüşmek üzere diyoruz ve her akşam sizleri bir üniversitede ağırlayacağız.
Yarın aynı saatte Doğru Tercih'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.